Herkese yeni videodan selamlar. Bugün sizlere deniz dioramasını nasıl yaptığımı göstereceğim. Gerekli olan malzemeler ilk sırada alüminyum folyo ve tutkal gelmekte. Zemin için hangisini isterseniz onu kullanabilirsiniz. Fakat strafor daha kolay şekillendirilebildiği için ben straforu seçtim. Zemine geminin nasıl sahneleneceğini işaretlemek adına kalemle çizgiler, şekiller çizin. Böylelikle dalgalar ne tarafa doğru gidecek, dalgalar nereden geliyor onu daha kolay ayırt edebilirsiniz. İşaretledikten, işaretledikten sonra geminin altını oymak, yani suya batmış görünümü vermek için straforu uhuyla erittim. Evet, uhu straforu eritiyor. Yani bıçakla kazımaktan daha kolay. Ama dikkatli olun, <laughs> komple erimesin. Erittikten sonra dalga görünümü vermek için folyoyu buruşturuyoruz. Buruşturup üstüne tutkalla buraya yapıştırıyoruz. Tabii ben çok buruşturduğum için dalgalar küçük oldu. Ondan sonra büyük dalga görünümlerini vermek içinse folyoları ezip rulo yapıp bu şekilde de ek dalga görünümü verdim. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Onu da oraya tutkalla yapıştırdım. Bunun üstüne bir kat daha folyo örtüyoruz. Şu şekilde. Böylelikle hem dalgalar daha büyük olacak hem de az önceki şeyi örtülmüş olacak. Kuruduktan bir sonraki gün sulandırılmış tutkalla veya direkt veya alçı hangisini isterseniz keskinliğini, dalgaların keskinliğini azaltmak için o karışımı üzerine parmağınızla yediriyorsunuz. Aynı bu şekilde. Ve böylelikle kalıplaşıyor. Üzerini kapladığımız karışım da kuruduktan sonra ertesi gün boyamaya geçeceğiz. Boya en yakın kırtasiyeden kolayca bulunabilecek bir marka seçtim. Siz de herhangi bir kırtasiyeden bulabilirsiniz. Aynı şekilde fırça da öyle. Yani herhangi bir maketçilik mağazasından alınmadı. Kırtasiyeden alındı. Evet, bu da önceki videoda bitmiş olan gemimiz.
Böylelikle ilk katı bitirmiş olduk. Evet, ikinci katı boyamaya geçiyoruz. İkinci katı da tamamladıktan sonra daha fazla boyamaya lüzum görmüyorum. Fakat siz daha kapanmadığını düşünüyorsanız bir kat daha boyayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.